Evet, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an bulunduğum konum Halfeti Çakallı Köyü. Çok güzel mağaraların bulunduğu bir kayalıktayız.
Bu eski insan değil.
Şu an bulunduğum taraf Gaziantep il sınırları içerisinde. Karşı taraf da Şanlıurfa il sınırları içerisinde. Şu an bulunduğumuz yerde birkaç tane oda var. Hepsi oyma kayalardan oluşuyor. Gördüğünüz gibi her yer delik deşik. Milattan önce veyahut milatın ilk 100 yılında yapıldığı tahmin ediliyor. Şu yukarıda bir hapishane olduğu rivayet ediliyor. Şu an biraz yüksek olduğu için çıkamıyorum ama. Evet, şu an merdivenleri çıkarak yukarı doğru ilerliyoruz. Burada bize rehberlik eden Sait arkadaşımız var.
Eski insan.
Şu an yüzünü göremiyoruz çünkü karanlıkta.
Var ez Kurdum.
Şu an şu aşağı doğru da bir yol gitmekte fakat biraz tehlikeli olduğu için o tarafa doğru gidemiyorum. Fırat'ın eşsiz manzarası buradan çok kolay görülmekte. Evet, ilerliyorum şu an yukarı doğru merdivenlerden. Hepsi oyma yapılar. Gördüğünüz gibi her yerde çok güzel delikler yapılmış. Bunlar hepsi insan eliyle yapılan mağaralar. Neredeyse bir insanın yaşamını sürdürebilmesi için her detay düşünülmüş. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Burada yine bir oda var. Evet. Burada herhalde insanların su biriktirip kullanmaları için veyahut artık başka bir nedenle bir küçük kuyu yer almakta. Evet, şu an Fırat'ın eşsiz manzarası. İlerlemeye devam ediyoruz. Mutlaka gelip görmesi gereken yerlerden bir tanesi. Yine burada bir oda daha yer almakta.
Evet, şimdi birazdan bu gördüğüm yerden aşağı ineceğim. Aşağı ineceğimden dolayı kamerayı kapatmak zorundayım. Evet, az önce şu an yaklaşık 5 metre yüksekliğinde olan bir yerden aşağı doğru iniyorum. Tamamen el oyma yerlerden oluşan bu merdivenden aşağı doğru ilerliyorum. Ayaklarımı sağlı sollu yerleştirdim. Evet, burası az önce indiğim yer. Yukarıdan şöyle aşağı doğru indim. Ve ilerlemeye devam ediyoruz.
Eski İstanbul'da.
Burası hatta az önceki yerden daha mükemmel bir yer. Çok güzel. İki tane odacık var burada.
Burası 3+1.
Bize rehberlik eden arkadaşlarımız da buradalar.
Evet,
Şurada güzel bir manzara var.
Kesin buradan sigara içiyor. Burada mı? Akşamları burada benim dedem bekçilik yapıyordu. Dedemin korumaları hep burada yatıyordu.
Evet, şu an arkadaşlarla birlikte tekrar aşağı iniyoruz. Tabii dikkatli olmak zorundayız. Aşağıda bizi bekleyen kayıkla aşağı doğru ineceğiz. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Bunu bırak, kim benim namazımı?
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler, kendinize çok iyi bakın.